Hakikaten biraz fazla yiyince aç karnına işte mide ağırlaşıyor, vücut ağırlaşıyor. İslam hem sıhhatimizi arıyor. Ben çok şey ömür geçirdik elhamdülillah. altmışla elli arası on sene Cerrah'ta akşam namazında cemaate gidiyorduk. Bilmem burada nasıl. Bizim Zafer'de hiç kimse yok artık. Cemaat memaat akşam namazında yok. Çok yerde. Ne kadar cemaat oluyordu biliyor musunuz? Bir safta yirmi beş kişi alıyordu. Akşam namazında Ramazan'da altmıştan önceyi söylüyorum. sekiz saf olduğunu çok biliyorum. Sabah şey akşam namazında. Bu yaz yaz mevsimiydi çocukluğumuz. Ben bir yaz bir kış, bir yaz bir kış bitti. Şimdi tekrar kışa geliyor. Üçüncü elhamdülillah. Herkes evinden bir, bir şeyle geliyor işte. Ya poşetle ya tabakla. Tabii yokluk var ama şeylik, candan verme var. Sen bir dilim ekmek getirmişsin, öbürü bir poğaça getirmiş, belki beş zeytin getirmiş mesela. Caminin avlusu böyle sererler. Cemaat kalabalık. Ezan-ı Muhammed'i okunuyor. Ondan sonra su, o erkek getirdikleri birkaç lokma, birkaç bir mide alışıyor. Ondan sonra giriyor camiye, cemaatle namaz kılıyor. Ondan sonra eve tekrar yemeğini ye gene ama bir şeyler oluyor. Hem ne oluyor burada? Sen bana, ben sana iftar ettirmiş oluyorum. Bak şimdi hemen geldik. Orucun zahiri adaplarından, zahiri müstahaplarından bir tanesi de oruçlu kişiye iftar ettirmek. Oruçluya. Demişler ya Resulallah, her, herkes, hepimiz o güce sahip değiliz. İftar veremeyiz. Efendim bir tane hurma veya bir bardak suyla iftar ettirmek de aynıdır demiş. İftar ettirmek. Men eftara saimen felehu ecru mislihi. Bir Müslüman bir oruç tutan Müslümana iftar verse, o oruç tutan kişi orucundan ne kadar sevap aldıysa iftar veren de bir o kadar sevap aldı. Oruç tutan kişinin orucundan da sevap noksanlaşmadı. Ha, Allah kendinden verdi onu. Oruçlu bir Müslümanın müstahap olan işlerinden bir tanesi de iftar vaktinde efendim tatlı bir şeyle iftarı, orucu açmak, orucu kırmak diyorlar, açmak diyorlar. Tabir bu. Mesela hurma varsa güzel. Yoksa diyor ulema temiz su. Kimsenin hakkına, hakkını girmemiş temiz suyla. Efendim müstahaplarından bir tanesi hele hele iftar vaktinde çok dua etmek, çok dua. Neleri neleri görüyoruz. İnleyeni, gümleyeni, çoluğuna çocuğuna. Zaten sigara kafama vurdu. Çek elini elle. Oruçluyum zaten. Ya oruçlu ol ne var? Mesela evde kadın sofraya getirdiyse sen yemeğe getir, yardımcı ol değil mi? Ve çok çok dua et. Hele hele. Niye?
Allah Celle Celaluhu iftar vaktinde kuluyla, o oruçlu kulu ile kendi arasındaki bütün perdeleri kaldırıyor. Yani kapılar açık. İşte Allahümme ya vaşal mağfiret iğfirli. Allahümme ya vaşal mağfiret iğfirli. E, Arapçasını bilmiyorum. Türkçesini söyle. Ey affı geniş olan Allah'ım beni affeyle. Çoluğumu çocuğumu affeyle. Ümmeti Muhammed'i affeyle. Değil mi? İslam'ı hakim eyle. Mazlum, zulma uğrayan Müslümanlara yardım eyle. Böyle yalvaralım, dua edelim. Ola ki birimizin duasını Rabbim kabul eder. Duamızı kabul etsin Rabbim.